You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words.
Merhaba gençler, ben LeafGaming Turquality'den Sarp. Bugün sizlerle Sade bir nokta sekiz Sade Survival'ın yeni bir bölümünde tekrardan birlikteyim. Bu arada şunlarda bir gereksiz ne var? Çiçek var. Çiçek ne ya? Ha tamam, iron varmış elimde, o yüzden şey olmadı. Oraya gideceğim, bir bakayım, etrafı gezeyim. Ne var ne yok. Şurada başka bir iron yok mu ya? Bu kadar mı iron? Başa döndük. Güzel. İyi. Aa, iron. Onu nasıl görmedim ben? Tak diye kırılacak birazdan. Dedim. <laughs> Çok güzel kırılıyor. Bakalım. Devam edeceğiz. Madenden. Neler bulabileceğim. Buraya aldım. İyi bir dikkatli bakayım. Daha demin görmedim çünkü. Aa, bu tarafta bir yer varmış. Gördüğünüz gibi iron da var. Oo. Bu ses dungeon sesi mi? Size geldi mi bilmiyorum. Hani o sesler çok çıkmıyor şey ama. Orada ne o? Lav. Buradan geri çıkarım ben. Tamam, böyle gidelim. Bunun için miydi yani? Güzel. Buradan devam. O zaman yapacak bir şey yok böyle. Sen nesin? Öyle bir parça. O zaman buradan mı devam? Aha, iron. Güzel. Gerekli olan iron'ları bulmam çok işime yarar. Birazcık iron'la başlamak iyidir her zaman. Her zaman iyidir. Her zaman iyidir. Ne çok iron varmış. Harbiden buraya iyi iron'mış yani. Şuna bakar mısın? Kaç tane iron çıktı. Hoş. Gerçekten hoş. Bakalım. Lütfen devam olsun ya. Yapma işte bunu bana ya. Şöyle şuradan devam. Kaptırıp gidelim. Zombi sesleri. Böyle kazacağım burayı. Direkt aşağı kazmak istesem de kazamıyorum. Çünkü Minecraft kuralına aykırı. Zombi sesleri duyuyorum. Ama nereden geldi hakkında en ufak fikrim yok. Şöyle. Şöyle. Kill çekeriz en kötü ya da savaşarak ölürüz, experience kazanırız. Bir şekilde döneriz eve. Eve dönmek sorun değil. Yatağım var nasıl olsa. Ben keep inventory yapmıştım değil mi? İnşallah. Yapmadıysam çok pis söverim ama. Videoda olduğumu unutur söverim.
Yer yok ki o taşları almaya zaten. O yüzden hiç atmaya falan uğraşmıyorum. Nasıl olsa yer yok. Yeminle indim indim bu kadar kat indim hiçbir şey daha çıkmadı önüme. Bir bereketli bir toprak. Maden konusunda sıkıntılıyız ya. Vallahi sıkıntılıyız. Şuna bak. Hiçbir şey yok. Harbiden de hiçbir şey yok yani. Kalitesiz bir yer. Kömür çıkıyor. Ne yapam ben kömür arkadaş? Ya kassana ha. Vay arkadaş, hiçbir şey mi çıkmaz ya? Bu kadar mı bereketsizsin maden konusunda be ey besit. Oh be. Bir dakika. İyi. Şöyle şöyle bir hemen kazacağım. Sonra buraya geleceğim. Bunları alacağım. Güzel, burayı bulmam çok iyi oldu. Şu an gerçekten rahatladım. Siz bir yiyeyim. Ne olur ne olmaz. Açlığım da olsun. Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sen geleceksin. Şuraya, şuraya geleceksin. Sana sonra ihtiyacım oldu. Hayır. Düşüyordum az daha, yemin ediyorum. Gold. Gold iyi. Gold bulamam, bulmam zordu. Sana geleceğim şimdi. Şu karşıya geçeyim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ne yapıyorum ben? Şöyle bir şey yapacağım. Ee, ne atayım? Ne atayım sizce? Ne atayım? Ne atayım? Sen gidebilirsin ya. Şimdi şöyle. <laughs> Direkt lava attı. Çok güzel oldu. Sonra şöyle. Şuraya şunu. Orada duruyor. Hazır mısın? Job diye lava. Aa, bana geldi. Ben atarım. Güzel. Şimdi kömürleri buraya koyalım. Iron'lar pişsin burada. Ben birazcık daha toplayayım bu arada. Pişerkene. Sonra iron pickaxe yapalım kendimize. Ondan sonra da o altınları alalım oradan. Sonra da Ravin'i gezelim. Bakalım. Güzel oldu bu. Çok iyi oldu hatta. Sinirim bozulmuş, hiçbir şey bulamıyorum diye maden konusunda. Oo, bu da kırıldı. Bir tane kalmış. Hiç sorun değil. Şimdi sen gel bakayım benimle. Steam var mı? Yoksa yine sorun değil. Çünkü bunlar var. İyi ki bunları evde bırakmam çünkü şu an çok kötü duruma düşmüş olurdum. Hoppa.
Hoppa. Altınları alayım buradan. Ya sadece lav sesi değil mi? Başka bir ses olmasın mı? Hiçbir şey görmüyorum ben, ne kazıyorum ne kazmıyorum. Şunu koyma ha. Yani iyi oldu harbiden. Tamam. Sana geldim Pikachu. Hmm, ne atsam ki? Ne atsam harbiden hiçbir şey atasım yok buradan ya. İşime yarayacak şeyler hep. Sen gel. Aşağı bir inelim. Orada ne oldu lan? Ben torç koymuşum, ilginç. Ne zaman koydum onu hiç hatırlamıyorum. Şuradan suya atlayalım. Somunu koyalım buraya. Hı, Iron. Iron'a hayır demem. Hele bu seviyede. Daha yeni yeni iron elde ederken bu kadar iron'ım olması çok büyük bir avantaj. Ya yine şu bling diye bir ses çıkıyor, öyle çıkıyor. Hoppa. Hoppa. Gangnam Style. Tam çok kötü espriydi. Kabul ediyorum. Böyle. Böyle. Bir iskelet sesi duydum gibi geldi ama duymamışım. Duymamışım. Vallahi duyuyorum lan. Paranoyak mı oldum? Yanlış yere koymuşum onu bu arada. Şöyle dursun. Bunu da alalım. Ah! Bir! Çok korktum. Nereden geliyor? Yemin ediyorum yanlış tuşa bastım bir anda. Nereden sıkıyorsun sen? Abi nereden? Abi tepeden sıkıyor. Kaç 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 kaç. Manyak gelecek mi peşimden? Abi çok korktum ya. Yemin ediyorum facecam olsa. Abi bu tarafa gel ya, boş ver. Yemişim iron'ını. Şöyle şuradan hemen bir çıkalım. Şöyle. Oo, çok pro geçtim. Hatta buraya da böyle atlar. Sonra burayı kazarsam iron'ımı alırım. Kaç iron oldu bu arada pişmemiş? Nerede bakıyoruz? Nerede? Nerede? kırk dokuz tane, güzel. Çok iyi hem de. Hatta güzelin de üstünde. Bir sayı. Çünkü pişmişleri kullandık. Biraz biraz daha pişmiş var falan filan. Ki buraya alalım. Abi o iskelet çok kötüydü ya. Yemin ediyorum Twitch'i falan açtım yanlışlıkla. Canlı yayına başlamış olabilirim ama yok, başlamadım. Çünkü bağlı değil Twitch. Abi su geldi. Torça.
O tarafa gideceğiz artık, yapacak bir şey yok başka. Buralarda. Böyle gittik. Hayır. Uf. Ölüyordum yemin ediyorum. Aa, redstone. Ya dur bir. Birazcık daha bulsam çok iyi olurdu ya. Şimdi suyu için redstone da önemli. Aa! Güzel. Başka var mı? Redstone, redstone için ya abi tavşan etini falan boş ver ya. on tane redstone iyi. İyi kötü şimdilik yeterli bir sayı. Oraya hemen nasıl geçeceğim acaba? Iron var orada. İskelet nerede? Yok galiba şu an için. Dur bakalım. Taşımızı da oraya çıkalım hemen. Buraya alalım. Güvenlikli bir yer kurduk kendimize. Bir saniye hemen. Devam ediyoruz. Şöyle şuradan alayım. Bakalım neler var neler yok ilerlerde. Oo, başka yerler. Sen miydin o bana? Hoppa! Sen kimsin daha demin beni o kadar korkutuyorsun? Şerefsiz. Yemin ediyorum daha demin ödüm patlamıştı. İyi, gold. Gold iyidir. O iron'lara geri dönsem mi şimdi yukarı çıkmaya çok üşendim. Ama gideceğim. Çünkü iron onlar. Onlar iron. Iron bırakılmaz. Aldık. Alamadık. Alamadık. Aldık. Bakayım. Abi. Patladı lan manyak. İyi patlamanı. Neyse. Şunu yiyeyim hemen. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Şansımız yerinde. Bunu yem sonuncuyu da yemem lazım. Havucum kalmadı lan. Ekecek resmen. Iron, yine iron, yine iron. Sıkıldım iron toplamaktan. Birazcık diamond bulsam çok iyi olur ya. Bir tane, iki tane. Hoş. Güzel. Harika. Muhteşem. Bakalım. Yukarıda ne var ki? Hiçbir şey yok.
Şunları alayım hemen. Şöyle şuraya gideyim biraz. Kil çekeceğim şimdi de. Taşım eksik kalmasın elinde diye. Buraya alıyorum. Tamamdır. Şimdi kill. Eve bir dönelim. Döndük, güzel. Korktum, başıma gelmedi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Güzel. Şuradan hemen bir yapabildiğim kadar yapayım. Şimdilik bunlar zaten burada biliyorsunuz. Daha sonra yerini değiştiririz. Sen şöyle gel. Sana maden. Sen değil. Sana maden ve madenimsi şeyler. Bunun gibi. Oha, kamyonla. Ne yapıyorsun lan sen dışarıda? Herif kan kamyonla bir ritim tuttu. Vay arkadaş, ne kadar gerizekalıca ya. Sen hayvansal ve tarımsal ürünler olacaksın. Sen, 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 sen ve sen ve sen ve sen ve sen. Ee, sen bloklar olacaksın. Sen. Ya bu bug'da kaldı yine. Heh, bunu böyle yapınca geliyor da. Ha, şuraya madenlere şunu koymayı unutmuşum. Güzel. Gereksizlerde bunlar var. Bunları alayım. Siz de diğer eşyamsı şeyler olacaksınız. Nerede o? Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız hemen. Buraya bunları çakacağım. Geleceksin sen. Sonra şurada yemekler ne oldu? Abi yağmur başladı. Yemin ediyorum bendeki şans. Ben şu camları kapatayım da yağmur gitsin. Abi yağmur mu ya? Abi! Zaten fazla camım yok. Çok hata yapmamam lazım böyle. Güzel. Şuraya şöyle. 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 Abi yapma işte bunu. Bunu yapma bana. Yetmeyecek camım şu an için. Şöyle. Şöyle ve şöyle güzel. Kumları nereye koymuştum? Bloklar hangisi? Bu değildi. Bu muydu? Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sen piş. Yemekler sen misin? Sen gel bir bakayım. Sen piş burada.
Şunu böyle, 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 böyle. Kaç tane? Üç tane kaldı. Bir tane ile şurayı kaçırdık. Yanlış. Doğru. Abi çok salak ya. Heh, iyi, burada yağmur. Yatayım lan. Heh. Birazcık daha kum toplamaya çıkacağım şimdi dışarı. Yağmur niye durmadı lan? Yatıp kalkınca durmuyor muydu yağmur? Yanlış mı? Ha, durmuyor. Oh be, kafam rahatladı yemin ediyorum. Burada hiç kum var mı? Toprak bunları. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Kum kum kum. Where is kum? Her yer su, bir tane kum yok arkadaş. Bir tek burası mı var benim için kum kaynağı şu an? Ana, squid doğmuş. İlginç. Şöyle şuraya. Şuraları şöyle alacağım direkt. Tıraşlayacağım. Yani anlayacağınız. Bu ne lan? Ya sen de şurada durma. Harbiden sinir oldum sana. Yanlış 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 yanlış. Ya bir tane üstüne çıkamadım şunun ha. Akıntı var. Ondan dolayı yemiş, şimdi anladım. Şöyle şöyle. Tamamdır. Yeter şimdi bana otuz iki tane. Clay mi? Evet, clay. Şöyle şunları da alayım hemen. Boğulayım. Boğulacağım. Boğulayım. Hiç önemli değil falan. Şaka yapıyorum. Çık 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 çık. Boğulma boğulma. Ha. İyi. Evimin dış dizaynı ne kadar saçma görünse de dıştan en azından içten hoş görünüyor gerçek anlamda. Şimdi sen değil oğlum ya. Sen. Sen git buraya, sen gel buraya. Hafif hafif ev bitirmeye başladık. Yanlış şeye tıklarsan tabii koymaz. Şu elindeki camları da koyayım. Bakalım. Tamam. Aa, orayı tamam. Kaç dakika olmuş bakayım? yirmiye yaklaştık mı? yirmi oldu mu? on sekiz dakika falan olmuş. İyi. Yeterli. Orayı tamamladıktan sonra şu kısmı yani en azından bölümü bitireceğim. İki, bir tane daha. Bir cam daha istiyorum. Güzel. Değil mi? Yanlış görmedim. Bir tane. Evet, bir tane. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Lütfen videoları beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abi bitirmedim lan. <laughs> Niye bitirmedim ben? Neyse, hoşça kalın.